Icy spicy.
Neredesin Pango?
Ben makinalı, sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram.
Kanka deneyeceğim.
Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan.
Kanka geldim geldim çıkıyorum.
No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Para ister gitmek ben bırakamam. Always focus, always I'm on top, tamam. Tutankamon gibi krallardan kamam. Elektronik travma mikrofonda yamam. Diğer adım yam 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 yam. Yamulsun tamam, yamuksun tamam. Benim uzayım ve benim kafam, hiç uzatamam. Yam yam, o kadar fikir var, birisini bile taşımak için gerek getirmeniz bir kamyon. Sizde fikir eksik, sizde saçlar güzel, bende para için her türlü var yol. Binlik bir tank üstündeyim, yüksek suda yüzdüm, eksi Fahrenheit'ta bu kamyon. Diğer adım yam yam, altını sikiyim lanet. Benim makinalı, sen soft miligram, on miligram ekstra bir on miligram.
Go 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 go. Allah.
Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine dal, yüz K gece konseri yap. Pantolon Stassy'den, uh, straight out köyümden yeni.
Geliyorlar sana.
Saati aldım İzmir'den, eh, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni.
Alright.
Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni.
Alright.
Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri.
Let's go.
Oh. Makinalı sen soft minigun, on miligram ekstra bir on miligram. Çarşafı ver akavayı ser, ghost gibi kal, düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, los gibi boz boz kok komplike yap, boz gibi kafa karıştır, yala yapıştır Yunusların denizine
Just go with me, go come with me, come with me.
We pushing. Come guys, come guys, we push.
dal, yüz K gece konseri yap.
Değiştirmiş olayım öyle değil.
Geliyorum. Zalpin malpin dinlemem. E V X'i aldım. Tekler geçerim. Gel. Sen de gel. Sen de. Ha. Öyle dört kill yapıştırırım sırtına. Yat!
Buradayım, buradayım, dur.
Delirdim bak.
Tamam.
Adam sikiyorlar.